Bismillahirrahmanirrahim. Besmelenin sırları. Ey doğruya ulaşmak isteyen kişi! Öncelikle bu kelimede bulunan harfleri öğrenmen gerekir. Allah izin verirse o zaman harflerden söz edebiliriz. Bu kelimelerin harfleri Elif, Lam, Lam, Elif, H, Vav'dır. Bunları açıklarken önce remzi özet bir açıklama yapacağım. Ardından bileşik aleme göre anlaşılması kolaylaşsın diye açıklamaya girişeceğiz. Kul, zorda kalan ve sığınan kimsenin bağlanması gibi elif harfine ilişmiştir. Böylelikle ilk lam onu bir şekilde ortaya çıkartmış, ona yokluktan kurtuluş ve necat imkanı sağlamıştır. Kulun ortaya çıkması sahih olup varlığa nuru yayılınca ve isimlendirilene ilişmesi sahih olup isimlerle ahlaklaşması geçersiz kalınca sonraki elif harfini görmekle ikinci lam geriye hiçbir kalıntı kalmayacak şekilde kendisini silmiştir. Bunun amacı bilmecenin kendisine açılma umududur. Sonra H'den sonraki vav istenileni gerçekleştirmek için gelmiş, Allah isminin son harfi olan H, kulların inatlaşma nedeniyle yok oluşundan sonra Hakk'ın var olduğunu göstermek için kalmıştır. Artık bu en yüce isimlendirilenin vaktidir. Bu seyredenlerin Allah'a giden salikler, hallerinin kendisinde silindiği ve saliklerin makamlarının yok olduğu makamdır. Böylece gerçekte olmayan yok olur, ezeli olan baki kalır. Onun zuhuru karşısında sabit kalacak kimse bulunmadığı gibi nurunun karşısında durabilecek gölge de yoktur. Sen onu görmesen bile, olmasan bile ifadesinin hakikatini öğren. Bu durumda sen ol olursun. Çünkü tekün ol ifadesindeki T harfi geniş zamanlı fiillerde öznelere ait zait harflerdendir ve o kulluktur. Büyüklerden birisi hapşıran bir insanın Allah'a hamdolsun dediğini duyunca hapşırana şöyle demiş: Sözünü Allah'ın söylediği gibi hamd alemlerin Rabbi Allah'adır diye tamamla. Hapşıran karşılık vermiş: Alem nedir ki Allah ile beraber zikredilsin? Efendi Hazretleri şöyle cevap vermiş: Kardeşim, şimdilik öyle söyle. Çünkü yaratılmış kadime bitiştiğinde ondan geriye bir iz kalmaz.
İşte bu vuslat makamı ve fena sahiplerinin kendilerinden geçme halidir. Hal sahibi fena halinden fani olursa elhamdülillah da demez. Çünkü kulun elhamd deyişinde bazı kimselerce örtü, bazı kimselerce elbise diye ifade edilen kul ispat edilir. Hal sahibi alemlerin Rabbi derse içinde bulunduğu makamdan daha yüksek bir makamda olurdu. İşte bu varislerin makamıdır ve ondan daha üstün makam yoktur. Bu makam karşısında dilin dönmediği ve gönlün mustarip olmadığı bir makamdır. Bu makam ehli hallerinde fani olmuş, müşahadelerini anlatmada ağızları kapanmıştır. Zat nurları onlara egemen olmuş, sıfatların belirtileri üzerlerinde gözükmüştür. Söz konusu insanlar Allah katında bekleyen ve onun katında gizlenmiş Allah'ın gelinleridir. Arisul Hak. Onlar Allah'tan başkasını bilmediği gibi kendilerini de Allah'tan başka bilemez. Allah onları övünç tacı ile taçlandırmış, ünsiyet yaygısında ve fena minberleri üzerinde oturtmuştur. Onlara bunu kazandıran şey namazlarında daimi olmaları ve şahitliklerini doğru yapmalarıdır. İlahi kuvvet onlara sürekli müşahade ile yardım eder. Onlar da iki ayağın konulduğu yerde sıfatlarla gözükür. Onların şaşkınlığı uyma yönündendir. Zikretmeleri ise bir sünnet veya farzı yerine getirmekten ibarettir. Onlar dosdoğru yoldan ayrılmaz. Halk ile iç içe yaşasa ve onlarla haşır neşir olsalar bile bu esnada gerçekte onlarla beraber değillerdir. İnsanlar kendilerini görseydi onları görmüş olmazlardı. Çünkü onları ancak Allah'ın fiillerinden birisi olmaları yönünden görürler. Dolayısıyla onlar fiili ve yapıcısını müşahede eder. Ne ömür makam! Onların durumuna misal olarak sandık yapan bir marangozun yanında oturan kişiyi verebiliriz. Marangozun yanında oturmakla kişi hem yapımı hem de yapanı görür ve işin yapımı kendisini yapıcısından perdelemez. Gerçi o esnada kalbini fiilin güzelliği meşgul edebilir. Çünkü dünya Hazreti Peygamber'in buyurduğu gibi gübrenin yetiştirdiği tatlı bir meyve ya da kötü yataktaki güzel bir cariyedir. Ona iyilik yapıp onu seven kişiye cariye kötülük yapar ve ahiretini ona haram eder. Şair ne güzel söylemiş. Akıllı kişi dünyayı sınadığında dost kisvesinde bir düşman olarak kendisine açılır.
İşte bu taife özü sözü bir eminlerdir. Allah onları ilahi kuvvet ile desteklemiş ve kendilerine yardım etmiştir. Dolayısıyla onlar bu nispet sayesinde Allah ile beraberdir. İşte bu çıkılabilecek en yüksek makamdır. Varılabilecek en değerli gaye bu yüce gayedir. Çünkü gaye bilgi ve tecelliler yönünden değil, ancak tevhid yönünden olabilir. Söz konusu makam istiva yeridir. İstiva ancak en yüce dostun bulunduğu yerde olabilir. Binaenaleyh ermiş oldukları müşahedenin hakikati nedeniyle bu gruba ne mutlu. Onları kendilerine katılarak ve söylediklerini mümkün bularak onaylamamız ve kabul etmemiz nedeniyle de ne mutlu bize. Dil küheylanı bizi söz meydanında sürükledi. Sözü uzattık. Tekrar konumuza dönüp şöyle deriz. Tamlamayla düşmüş Allah isminin hemzesi birlik kavuşmasını gerçekleştirme ve başkalık ayrıklığını silmek demektir. Çünkü birbirine bağlanmış elif ve lam daha önce de belirttiğimiz gibi bitişikliği gerçekleştirip ayrıklığı silmeyi ifade eder. İkinci lam harfindeki elif ise meydana gelmiş başkanın izlerini siler. H'den sonra vav ise yazıda bir ize sahip değildir. Bununla beraber onun anlamı hüviyeti ifade eden H ile beraber varlığa yayılmıştır. Allah onu zatıyla mülk aleminde ishar etmiş ve şöyle buyurmuştur. O Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Hak hüviyet ile başladığı gibi yine hüviyet ile sona erdirmiş, varlık ve yokluktaki duruma onu sahip kılmış, sonradanlık ve kadimliğe delil yapmıştır. Hüviyet zamiri zikredenlerin son ve en yüce zikridir. İş başa dönmüş, Kadir Gecesi ortaya çıkmış, onun varlığı sayesinde Hakk'ın yardım ve inayetine mazhar olanlar tevhidin hakikatlerini öğrenmiştir. Buna göre varlık bu ismin dairesinin noktasında sakindir. Bu ismin dairesi mekanların kendilerine yerleşik sakin şeyleri içermiş olması gibi varlığı kuşatmıştır. En güzel örnek Allah içindir. Allah'ın nuru için verdiği en basit örnek lamba ve kandilden verdiği örnektir. Bu itibarla Allah şöyle buyurur. Allah her şeyi ihata edendir. Allah her şeyi bilgi olarak ihata etmiştir. Allah her şeyi isim ve isimlendirilen olarak başkalaştırmış, her şeyi çözülmüş ve bilmece olarak göndermiştir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bu şekilde rivayet edilmiştir. En doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir.